Merhaba hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün çok güzel, tatlı, güzel bir modelle karşınızdayım hanımlar. Gerçekten çok güzel, çok da e, çabuk ilerleyen bir model. E, bugün yapacağım model özellikle çeyizlerde, e, hediyeliklerde e, yapabileceğiniz güzel mi güzel, tatlı bir model. Şöyle güzel renklerim var. Yazmamın renginden şöyle sarı, mavi, bir de pembiş renkle kullanacağım. Şöyle e, güzel bir e, sade yazmam da var. Bu modeli istediğiniz renkte, istediğiniz yazmaya da kullanabileceğiniz bir model hanımlar, değerli dostlar. Evet, şimdi yazmamı ve iplerimi kenara alıyorum ve hemen modelime geçiyorum değerli hanımlar. Evet hanımlar, bakın daha önce şöyle zürafamı geçtim. Şimdi hemen ipimi şöyle bismillah diyerek modelime başlıyorum. Bir zürafa yaptım. Zürafanın içine giriyorum. Buraya hemen bir kirpik yaptım. iki ve üç. Buraya şimdi hemen tekrar aşağı iniyorum. bir iki üç. Şimdi dördüncü zürafamı da yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane yaptım. Dördüncü zürafaya bu şekilde geri döndüm. Hemen burada bir, iki yaptım. Üçüncü zürafama tekrar bak, e, kirpiğe döndüm. Tepesine düğümümü attım. Şimdi tepesine bu şekilde bir tane minik kirpik yaptım. Tekrar aşağı indim. Evet. Şimdi bu kenara da iki tane, bir, iki, iki tane kirpik bu tarafa yaptım. Evet. Şimdi bu şekilde bu ilk modelim oldu. İki modelimin arasına da şimdi zürafa yapacağım.
İkinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı, dört, beş, beş tane yeterli. Hemen şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, beşinci zürafaya tekrar geri döndüm. Buraya tekrar bir, iki tane kirpik yaptım. Üçüncü kirpiğimi de yapıyorum. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane kirpik, pardon, zürafa yaptım. Hemen dördüncü zürafama tekrar döndüm. Burada üç tane kirpiğimiz vardı. iki tane bırakıyorum. Hemen üçüncü kirpiğe tekrar içine girerek düğümümü attım. Hemen buraya minik bir kirpik yaptım ve tekrar bakın aşağı iniyorum. Evet. Buraya da tekrar bir, iki, iki tane kirpik de bu tarafa yaptım hanımlar. Şimdi modelimin alt kısmı bu şekilde ilerliyor. Hemen bir tane daha model e, altı yapayım. Sonra asıl modelimize tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle üç modellik yaptım. Şu pembe ipimi aldım. Şurada tepede bir kirpik yapmıştım. Hemen kirpiği içine önce bir düğüm atıyorum. Şöyle bir, iki, üç, üç tane minik kirpik yaptım. Şimdi dört oldu. Dördüncü kirpiğime tekrar döndüm. Tepesine bakın dördüncü burada bir, iki, üç kirpik yaptım. Dördüncü kirpiğin tepesine düğümümü attım ve tepeye bir, iki, üç ve dört. dört tane bakın tepeye dört tane, şöyle elimle biraz bu tarafa doğru iteceğim. dört tane minik kirpik yaptım. Buraya bir, iki, üç, dördüncü kirpiğin tepesine çıktım. bir, iki, üç, dört tane kirpik yaptım. Şimdi bu kirpiklerin hepsini bakın bu şekilde tek tek iğnemin üzerine aldım. Hepsini beraber şimdi düğümleyip burada kapattım. Şimdi bakın tekrar hiçbir yere atlamadan aşağıdaki kirpiğim içine atıyorum. Evet. Çok ipimi kasmadan bu şekilde. Şimdi buraya tekrar bir kirpik yaptım. Bu sefer ilk kirpiğin tepesine çıkıyorum ve bu e, modelimin aynısını yapacağım. Buraya dört tane mini kirpik yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane kirpik tekli kirpiğim üzerinde yaptım. bir, iki, üç, dört. Hepsini iğnemin üzerine aldım ve hemen bir düğümle şöyle bağladım. Tekrar aşağı atıyorum bakın. Evet. Şimdi bu kenara da bir, iki ve üç. Bakın bu kenara da üç tane e, kirpik yaptım. Şöyle tavşan kulaklı bir modelimiz oldu. Bu şekilde bakın. Çok güzel, tatlı mı tatlı bir model oluyor hanımlar. Şimdi hemen buradaki ipimi alıyorum. Hemen diğer renkli ipimi takacağım.
Evet. Bakın. Çok tatlı güzel bir model oluyor. Hemen diğer renkli ipimi takıyorum. Hemen diğer renkli ipimi aldım. Ve tepedeki kirpiğin içine düğümümü atıyorum. Kirpik yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dördüncü kirpiğin içine girerek tepeye düğümümü attım ve tepeye dört tane kirpik yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört tane kirpiği tek seferde iğneme geçirdim ve tepeye düğümümü attım. Ve hemen aşağı atıyorum ipimi. Çok bol bırakmadan ve çok da kasmadan. Şimdi bir kirpik yapıyorum buraya. Hemen tepesine girip dört tane kirpik yapıyorum. Evet hanımlar. Modelim bu şekilde ilerliyor. Buraya hemen dört tane kirpik yapıyorum. dört tane kirpiğimi tamamladım. Şimdi bu dört kirpiği bir, iki, üç ve dört. Hepsini iğnemin üzerine aldım ve tepeye düğümümü attım. Ve tekrar aşağı atıyorum ipimi. Ve buraya da şöyle bir, iki ve üç tane kirpik yapıp modelimi tamamlıyorum. Evet. Bakın çok tatlı bir model oluyor. Hemen buraya da mavi renkle ipimi takıp modelimi burada da yapıp sizinle beraber tekrar beraber olacağız hanımlar.
Evet hanımlar. Bakın şöyle mavi renginde yaptım. Şöyle çok tatlı, güzel mi güzel bir model oldu. Şöyle yazmanın üzerinden size göstereyim detaylı. Evet. Çok hoş, tatlı bir model oldu. İsterseniz şöyle tek renkli yazmalara veya çiçekli yazmalara da yapabileceğiniz hoş ve tatlı bir model olmuş oldu. Evet değerli hanımlar, değerli dostlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız değerli hanımlar. Şöyle güzel bir model oldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.